Merhaba, ben Efe, 1A sınıfı öğrencisiyim. Öğretmenim Nazlı Aktemur. Konum ise çevre kirliliğine en fazla sebep olan maddeler nelerdir? Çevre kirliliği kavramı geniş bir alanı kapsamaktadır. Basit şekliyle doğaya zarar veren her şey çevre kirliliğine sebep olmaktadır. Bu sebeplerden en dikkat çekici olanları ise şu şekildedir. Fabrikaların atıklarını sınırlandırmaması, çöplerin doğada bırakılması, gereksiz sesli uyaran kullanımı, evsel ve tıbbi atıkların geri dönüştürülmemesi, doğada çözülmeyen plastiklerin gereğinden fazla kullanımı, kontrolsüz ağaç kesimi ve doğal yaşamın tahrip edilmesi, sera gazı yayan aletlerin kullanımının yaygın olması, kimyasal içerikli ürünlerin fazla kullanılması, radyasyon yayan teknoloji cihazların fazla kullanımı, gereğinden fazla ışıklandırma yapılması, nükleer enerji santrallerinin denetlenmemesi.
Teşekkür ederiz. Aferin sunumun için. Gayet güzeldi Efe.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçümüz bir aradan size su ayak izinden bahsedeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Ben Erol. Konum su ayak izi. Su ayak izi insanlar tarafından tüketime bağlı olarak su kullanım kapsamını gösterir. Mavi su ayak izi. Bir ürünü üretmek için gereken yüzey ve yeraltı tatlı su kaynaklarının toplam hacmi için kullanılır. Genel olarak tatlı su kaynaklarını ifade eder.
Merhaba, ben İlhan Yeşil. Su ayak izi bir ürünün üretiminde kullanılan toplam yağmur suyudur. Fakat burada yağmur suyu kaybolmaz ya da yeraltı sularına.
Karışmaz, toprakta ya da bir süre için toprak üstünde saklanır.
Merhaba, ben Aysima Gri. Su ayak izi ürün üretiminin sebep olduğu tatlı su kirliliğinin derecesini gösterir. Örneğin mavi su ayak izi tatlı su kaynaklarından tüketilen su miktarını ifade ederken yeşil su ayak izi yağışa dayalı sulama yoluyla tüketilen su miktarını ifade eder. Su hayatımızın her noktasında yer alıyor. Giydiğimiz kıyafetin, aldığımız tabağın, sebze, meyve, et, yediğimiz her şeyin üretiminde su kullanılıyor. Kullanılır. Suyu boşa kullanmamalıyız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Alkışlayabilirsiniz arkadaşlarınızı.
Merhaba, ben Zeynep. Benim konum geri dönüştürülebilir ürünler nelerdir? Kağıt, karton, cam, plastik, metal. Bu maddeler geri dönüştürülebilir işlemi sayesinde sadece doğayı korumakla kalmaz, cebimizi de korur, ülke ekonomisine katkı sağlar. Mesela bir ton atık kağıdı geri dönüşümü 7-8 ağacın kesilmesini önler. Okullar, iş yerleri ve evimizde çöplerimizi ayrı ayrı koyarsak geri dönüşüme yollayabiliriz. Çöp miktarı azalır ve çevreye faydamız olur.
Teşekkür ederiz.
Geri dönüşüm nedir? Geri dönüşümün faydaları nelerdir? Geri dönüşümün faydalarına geçmeden önce geri dönüşüm nedir? Kısaca bu sorunun yanıtı ile başlayalım. Geri dönüşüm
Kullanılmış ve bir daha kullanılmayacak olan maddelerin tekrar işlenmesi ve tüketici ile yeniden buluşmasına verilen isimdir. Geri dönüşüm maddelerini plastik şişeler, araba lastikleri, kırık cam parçalar, metal parçaları ve özetle tüm kullanım ömrünü doldurmuş maddeler olarak verebiliriz. Geri dönüşüm yeniden değerlendirilme imkanı olan atıkların fiziksel ve ham maddeye dönüştürülmesi ile sağlanır. Geri dönüşümde amaç kaynakların aşırı kullanımını önlemektir. Aslında böylelikle çöp miktarı azalır. Çevreye fayda sağlamak yolunda ciddi bir adım atmış oluruz.
Evet.
Siz de geri dönüşüme katkı sağlayın. Çünkü geri dönüşüm muhteşem olacak.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlar mıyız arkadaşlarımıza?